Evet, burası Kars'ın Susuz ilçesi. Bugün burada balık avına çıktık. Balıkçımız ünlü Ferhat Yahsi, namı diğer Fırıl. Başladık ağ atmaya. İlerleyeceğiz ileriye doğru. Bakalım bugün ne çıkacak nasibimize.
Çok büyük balık var da üç tanesini kaçırdık. Birini yakaladık ama 3-4-3 kilo falan var. Ya alan arıyorum. Balığın bölgesi. Bataklığa denk geldik. Şurada yaman epey bir balık çıkacak. Burada bataklık olduğu için oraya yığılmış. Getirdiler, böyle yerlere yığılmış. Ama o normal balıklar ileriden çok çıkacak. İleride Yani buraya gelmemizin nedeni böyle büyük balıklar tutalım.
Hadi bakalım.
Evet, ondan iki tane de kaçırdık.
Evet. Çok iyi. Evet, şimdi toru nasıl alıyoruz bakalım.
Ben ağzıma alarak da atıyorum.
Hı hı.
Ama böyle daha iyi. Ağzıma alarak atınca bir dişimi kaybettim.
<laughs>
Dişim biri gitti. O yönden elime alarak atıyorum.
Süper.
Ayrıldı ama Ağustos'ta. Yok hayır, 20 gün sonra daha zaten bu kara balık da 25-20 gün sonra benim öyle bir işim yok. Bir sıfır torun var ama alabalık toru gülleleri bağlayacağım. Hemen gülle bağlayıp gideceğim. O da aynı kadar. Nerede lan? Gördüğüm yosunların altı hep balık.
Gidene kadar da toru aldı gitti. Neyse toru gitti. Ha, ha. Gel buraya. <laughs> Yerem ya, buradan böyle ufak çıkacak. Yosunların altında çok var balık. Hay Allah ya. Abi yoksa alabalık mıdır? Kaygandır ya.
Neden?
Olmasın. Bilmiyorum su. Uğraştırdı beni ya.
Gördü seni.
Büyük de değil yani ya. Var var balık var. Var. Toru dedim iş atacağım, ondan sonra kesileceğim.
Ferhat, bu torun üstüne ne iniyorsunuz oraya?
Şimdi torun üstüne şöyle iniyoruz. Tor hafif olunca su götürüyor. Balık da alttan gidiyor ama ağır olunca hiç inmeye gerek yok. Direkt cumuyor. Yukarı çıkan balık da direkt eteğe giriyor. Ama bu hafiftir, çok hafif. Üstte kalıyor, alttan balık gidiyor. O yönden üstüne iniyoruz ki eteğe basıyoruz, balığı alalım. Hafif olduğu için tor. Bu tor 4 kilo. Yani bu tor bu suya gitmez normalde. 4 kiloluk tor. Evet. Alabalık torudur bu. Ya geldi müdür, ben şimdi sana bu yaşta yalan mı konuşuyorum? Bana doğru geldi, değdi elime çünkü de. Neyse Hele çek bakalım.
Vallahi.
Yok ikiydi, birini aldım.
Trabzon'a gidersem artık toralarım. Ya gerçekten ne yalanlar.
Balığı.
Heh.
Ayağımı tutma baba, üstte bas geç, al tor aşağı.
Ya bas dedin ya, bastık ya. Vallahi giderdi. Aferin lan.
Evet.
Vallahi ama.
Evet, bu balığın mimarı arkadaşımız Kurtuluş Bey.
Evet.
Eliyle tuttu.
Torun üstünde.
Ne kadar bu? 1 kiloya yakın bu balık.
Yok, fazladır.
Fazla değil mi?
Evet, taksaydım fazla.
Göster hele.
Evet, şu anda 1,5 kilo var.
Var değil mi?
Canlı, evet.
Var.
İçini temizlersen 1 kilo gelir.
Tamam.
Evet, Ferhat Usta yakaladı büyük bir balık. Ve şimdi üst taraflarda akın var.
Biraz serin olsun.
Oraya da geldi ya. Bir ata bak. Su götürüyor, su. Finish Bey, sen o balığı belki ona atarsın. Biz daha sonra bu tarafa çekeriz.
Bugün Ferhat'la, namı diğer Fıro.
Evet.
Susuzlu Ferhat Yahşi'yle balıklara.
Balıklara fısıldayan adam. Öyle TikTok'ta öyle diyorlar.
<laughs> Tamam.
Balıklara fısıldayan adam.
Ferhat'ın bu arada TikTok'ta, YouTube'da bayağı takipçisi var.
Evet. Evet.
Bu balıktan dolayı yaklaş biraz. Şöyle çekelim balıkları da. Yok kaç?
Şimdi fazla tutmadık. Kürüze dönemi bitti yani. Kürüze bırakmış. Şimdi bakan arkadaşlar diyebilirler. Kürüzeli balık değil. Çünkü kürüzesini bırakmış. Büyük balıktır. Bak farkındaysanız süt çıkıyor. Süt çıkıyor buradan.
Boş ver, boş ver.
He. Yok yani şey dönemi falan hep çıkmış.
He.
Geçmiş yani.
Yumurtlama dönemi geçti.
Yumurtlama dönemi değil şu anda.
Tamam, tamam.
Yumurtlama dönemi falan hep geçmiş.
İyi. İyi çünkü önemli onlar.
Evet, evet. Önemli olan oydu zaten.
Şu anda burada kaç kilo balık vardır? 6-7?
Burada 10 kilo balık var.
Var mı?
Evet, şu anda burada 10 kilo balık var normalde.
Vay. Çok iyi. 1,5 saatte tuttuk bu balıkları.
Evet. Bu kaya sazanı deriz burada. Aslında burada kara balık diyoruz ama bu asıl kaya sazanıdır.
Yani internetten de araştırırsanızsa bu asıl kaya sazanıdır. Bu biraz kılçığı büyük oluyor. Ama bunların kılçığı çok oluyor ama yağda eriyip gidiyor yani. Bunu fazla olmuyor.
Evet, burası Kars'ın Susuz ilçesi.
Susuz ilçesidir.
Ferhat burada artık bu balık işinin kitabını yazmak üzere.
30 yıldır serpme atıyorum ben.
<laughs> Çok iyi.
30 yıldır.
Bizim çocukluktan beri arkadaşımız Ferhat. Çok güzel işler yapıyor. Biz de her sene buraya geldikçe Ferhat'la balığa çıkıyoruz. O da sağ olsun bizle beraber geliyor, tutuyor.
İşte bakın Taşkın Bey. Bakın ah.
Çok güzel.
Bak bu şu anda erkek balık.
Evet.
Erkek.
Evet.
Kürücesi falan da yok. Bakabilirsiniz. Yani hı.
Tamam tamam. Aha. Aha. Evet.
Erkek balık.
Bakalım bir sonraki avda. Bundan sonra bir alabalığa gider miyiz Ferhat?
Evet, gideceğiz.
Bir alabalık şey de
Gitmeden bir de
Ağustos ayında.
yapabiliriz.
alabalığa gideceğiz.
Ağustos ayında.
Evet.